Merhaba arkadaşlar. Bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Soruya bir bakalım. Burada bir dik üçgen verilmiş. Bir açısı alfa, bir kenarı x, bir kenarı y olan, aşağıda da bir açısı alfa olan, alanı altı santimetre kare olan, bir kenarı üç, diğer kenarı da beş olan bir üçgen verilmiş. Yani baktığınız anda şunu gördünüz. Hocam alanı verilmiş. Yani bir tane de kenarını biliyoruz. O kenara ait bir yükseklik çekeriz. Taban çarpı yükseklik bölü iki altıya eşit gelmesi lazım. Yani güzel gördük bence. Şu kenara ait yüksekliği çekeceğim arkadaşlar. Şöyle dışarıda bir yerdedir. Geniş açılı çünkü. Şurası doksan derece olacaktır. E buraya h dersek taban çarpı yükseklik bölü iki bizi altıya götürecektir. üç çarpı h bölü ikiden altı gelecek. üç h eşittir on iki geliyor buradan. H'ın dört olduğunu gördünüz. Şuraya dört yazalım. Bundan sonra ne yapacağız? Hocam burada Pisagor gördüm. üç dört beş üçgeni var burada. Bunu da güzel gördük. Şimdi bakın şu şekle bir bakın. Buradaki şekle. Bakın şuraya bir harflendirelim. doksan alfa, şuraya beta diyelim. Şurada da doksan alfa, şurası beta gelecektir. Evvel zaman içinde geometriciler masada oturmuşlar. Şu şekle şöyle bir bakmışlar arkadaşlar. Demişler ki bu şekil kare değil. Dikdörtgen hiç değil. Paralel kenar hiç hiç değil. Eşkenar dörtgen de değil. Ne demişler yani bu şekil? Buna bir isim vermişler arkadaşlar. Bu şeklin adı deltoid. Şimdi bahsedeceğim arkadaşlar. Deltoid dediğimiz şekil iki tane ikizkenar üçgenin ortak tabanda birleştirilmesi. Yani tanımı budur bana göre. Şöyle göstereyim. İki tane ikizkenar üçgen alacaksınız. Ondan sonrasında ikizkenar üçgenin özelliklerini biliyorsanız deltoidi de biliyorsunuz artık. Şu bir ikizkenar üçgen olsun. Bir de ortak tabanda başka bir ikizkenar üçgen çizeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki ikizkenar üçgende bir özellik varsa tabanından dik açıortaydı. Yani şöyle bunda da aynı şekilde açıortay gelecek. Direkt bunları tek tek çizeyim arkadaşlar. Şöyle çizdiğim zaman ikizkenar üçgende tabana inen dikler ortalardı, bunu da biliyorsunuz. Şurası da dik. Bu ikizkenar. Şu üçgen de ayrı ikizkenardı. İkizkenar üçgende tabana inen dik aynı zamanda açıortaydı. Şöyle yapalım. Burası açıortay gelecek. Şurası açıortay gelecek. Arkadaşlar hayırlı olsun. Deltoid dediğimiz şekil bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok. Yani burada da deltoid var. Hocam şurası doksan derece. Siz burada açı yazmadınız. Oranın doksan derece olması tamamen tesadüfi arkadaşlar. Yani burası doksan derece olmasaydı da biraz daha devam edip şöyle aşağı inseydi bu şekilde deltoid gelecekti. Bakın gençler, burası açıortay. Şurası açıortay. Yani demek ki burada iki tane ikizkenar üçgen kullanabilirim. Yani deltoid özelliğini şöyle ortak tabanda birleştirirsem. Şurası doksan derece gelecektir. E, açıortay doksan derece ortalayacaktır. İşimize yaramaz ama kullanalım. İki tane ikizkenar. Burası altı ise şurası da altı gelecek. Burası dört ise burası da dört gelecek. Burada da ikizkenar üçgen vardı. Cevap altı artı dörtten on gelecektir. Ama burada deltoid özelliğini bilmenize gerek yoktu. Yani benzerlikten de çözülüyor. doksan alfa beta. Şu aşağıdaki üçgende de doksan alfa beta var. Bu ne demek? Bu üçgenler eş mi benzer mi? Bunu tartışalım. doksan derecelerin karşısını eşit kenarlar görüyor. Yani benzerlik oranı bir gelecektir. Bu üçgenler eş arkadaşlar. Alfanın karşısını burada dört görüyorsa burada da dört görecek. Beta'nın karşısını burada altı görüyorsa burada da altı görecek. Benzerlikten de cevabının geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi iki tane ikizkenar üçgen ikiz olmayan kenarları ortak tabanda birleşmiş. Kesinlikle deltoiddir. Ama bu arada şundan da bahsedeyim, aklınızda bulunsun. Yani deltoid her zaman dışarı açılacak diye bir şey yok. Şöyle bir şekil çizdim. Bir de içeriden bir tane ikizkenar üçgen birleştirelim. Yani normalde dışarıdan birleştirmiştik. Şimdi içeriden birleştirdim. Şurayı silersek arkadaşlar şu kenarı. Bakın bu da bir deltoiddir. Bu da deltoid özelliklerini sağlar. Yani her zaman dışarı açılacak diye bir şey yok. Şurası yine açıortay gelecektir. Şunlar şöyle. Şuradan devam ederse bu da açıortay gelecektir. Şuradan çektiğiniz buna dik gelecektir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani deltoid her zaman dışarı doğru açılmayacak. Şu çizdiğim şekilde bir deltoiddir. Öyle söyleyeyim size. Beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.